Keşan Ticaret ve Sanayi Odası'nın 2020 yılı faaliyetleri bilgilendirme toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak tüm birimlerimiz ve birimlere bağlı personelimiz ile mesai kavramı gözetmeksizin üyelerimize hizmet üretmekteyiz. Mart ayından itibaren tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs tedbirleri kapsamında kurumsal yapımız gereği fuar ve iş gezi organizasyonlarımızı gerçekleştiremedik. Fakat eğitimlerimize, mesleki kurslarımızdan markalaşma çalışmalarımıza, gerek hibe gerekse sosyal projelerimizin yürütülmesinden seminer ve panellerimize, akreditasyon çalışmalarımızdan bölgemizin daha da gelişmesi adına yürüttüğümüz lobicilik faaliyetlerimize kadar tüm etkinliklerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak teknoloji ve yenilikleri yakından takip ederek bunları en hızlı ve verimli bir şekilde üyemize hizmete dönüştürme gayretindeyiz. Tabii bu hizmetlerin aktarımı yoğun bir ekip çalışması gerektiriyor. Daha da önemlisi yönetim kurulumuz, meclisimiz, personelimiz ve tüm çalışma organlarımızın uyum içinde çalışması bu verimli tabloyu ortaya çıkarıyor. Bu bilinçle üyelerimizden ve meslek komitelerimizden aldığımız geri bildirimler ile çalışmalarımıza yön veriyoruz. Şimdi size diğer çalışma birimi, çalışma arkadaşlarımdan sırasıyla hepsine söz vereceğim. Konuyla ilgili 2020 yılı faaliyetlerinde neler yapmışız, neler etmişiz, bunlar hakkında sizlere bilgilendirme bulacağız. İlk olarak sözü ben Ticaret Sicil Müdürüm Sayın İsa Bey'e veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zorlu geçen bir 2020 yılının ardından yeni umutlarla 2021 yılına girdik. 2020 yılında yine 2018'den itibaren tek durak ofis olarak hizmet veren Ticaret Sicil Müdürlüğü bütün tüm kuruluş işlemlerinde yine tek durak ofis olarak bütün kuruluş işlemlerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Ayrıca 22 Aralık'tan itibaren de hem 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 10. maddesinin A ve B bentlerine istinaden verilen iflas konkordato belgeleri, hem Ticaret Sicil Yönetmeliği'nin 111. maddesine göre verilen merkez nakli belgeleri, ayrıca ticaret sicil tasdiknameleri online olarak Mers üzerinden verilmeye başlandı. Bu da yeni hizmet olarak yürürlüğe girdi. Kayıtlarla ilgili de biraz bilgi vermek istiyorum. 2019 yılında 115 yeni kayıt yaparken karşılığında 81 üyemiz terk işlemi yapmıştı. Ticaretini terk etmişti. Pandemiye rağmen 2020 yılında bu sayılarda artış var arkadaşlar. 151 yeni kayıt yaptık. Yani 2019'da 115 iken 2020 yılında 151 tane kaydımız var. 81 silinenimiz varken 2019'da 2020 yılında 78 silinenimiz var. Pandemiye rağmen biraz büyümemiz var. Büyüdük yani. Yine yazışma açısından da kamu kurum ve kuruluşlarından müdürlüğümüze 188 müzekkere girişi olurken bunun kamu kurum ve kuruluşları artı iç yazışmalarda dahil 801 cevabı yazısı oldu. Ticaret Sicil Müdürlüğü de hizmetlerine tam kadro tüm hızıyla devam ediyor. 2021 herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Oda olarak Türkiye'nin ilk 10 odası arasında kalmayı hedef belirledik. Kurumsal yapımız gereği seçim dahil hiçbir gündem Keşan Ticaret ve Sanayi Odası'nı sekteye uğratamaz. Oda üyelerimize en kaliteli hizmeti vermek zorundayız. Üye memnuniyet anketlerimizin analizlerinde de görmekteyiz ki üyelerimiz, odamız yönetim ve personelinden %94 oranında memnuniyet duymaktadır. Bu sonuç çalışma azmimizi daha da güçlendirmektedir. Oda faaliyetlerimizi basın bültenleri, dijital yayınlar ve diğer iletişim kanalları ile üyelerimize duyuruyoruz. Mart ayı içerisinde hazır hale getireceğimiz Aktif Rapor adlı 2020 yılı faaliyet raporumuzu e-dergi olarak yayınlayacağız. Kurum olarak tüm basın ve yayın kuruluşlarımıza eşit mesafede durup kurum ile ilgili tüm haberleri titizlikle paylaşmaya çalışıyoruz. 2020 yılında odamız ve bölgemiz ile ilgili servis ettiğimiz 70 haberin yaklaşık 11'i ulusal basında yer almıştır.
Hoş geldiniz. Keşan Sihirli Bamyası Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından onaylanarak coğrafi işaret başvurusu tamamlanmıştır. Keşan Mahmutköy fasulyesi ve Enes Çelibaşı kirazı için çeşitli fiziksel ve kimyasal analizleri yapılarak coğrafi işaret başvurusunda bulunduk. Coğrafi işareti aldığımız İpsala pirincimize AB tescili başvurusunda bulunduk. Odamız Keşan Belediyesi ile ortaklaşa kurduğu yöresel ürünlerin satıldığı İzzet-i İkram Pazarı kuruldu ve hizmet vermeye devam etmektedir. Bulgaristan-Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nda odamızın lider olduğu projemiz devam etmektedir. Lider olduğumuz projede bölgemiz için akıllı harita oluşturulacaktır. Bütçesi 475.643 bin eurodur ve 24 ay sürecektir. Odamız ve Keşan Belediyesi'nin Trakya Kalkınma Ajansı'na sunduğu istihdam ve eğitim odaklı 2.2 milyon TL'lik hibe projeyi kabul edilmiştir. Yıl boyu üretim ve istihdam ile okula giden Mutlu Çocuklar Projesi 18 ay boyunca yürütülecek sürece başlanılmıştır. Yıl boyu üretim ve istihdam ile okula giden Mutlu Çocuklar Projesi'nin toplam bütçesi 2.259.000 TL'dir. Bakanlıkça onaylanan tutar da 1.700.000 TL olarak belirlenmiştir.
Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Oda Muamelat Birimi, oda bünyesinde kayıt gören, düzenlenen, telkin olan ve dosyalanan her türlü evrak, belge ve defterlerin muhafazasını Muhafazasına yönelik işlemler yürütülmektedir. Oda Muamelat Birimi olarak 2020 yılında 41 firmamıza kapasite raporu düzenlenmiş, 47 firmamıza iş makinesi tescili yapılmıştır. Akreditasyon gereği gelen ve giden evrak ile resmi yazışmaların kaydı son derece hassas bir şekilde yürütülmektedir. Bu kapsamda 2020 yılında odamıza 850 gelen evrak kaydı yapılmıştır. Buna karşılık odamızdan istenen 279 evraka cevap verilmiştir. Yine odamız Ticaret Sicili Müdürlüğü'nün 2020 yılı itibariyle açıklamış olduğu rakamlara göre 151 firmamıza yeni kayıt işlemi yapılmış, 64 firmamıza da terkin işlemi gerçekleştirilmiştir. Meslek komitelerimizin toplantılarının organize edilmesi, gündem belirlenmesi, katılım oranlarının kaydedilerek ilgili komite başkanlarına raporlanması konusunda etkin çalışmalar yürütülmektedir. Personelimizin uyumu, kendi alanındaki bilgi ve becerilerinin üyelerimize hizmet açısından verimli sonuçlar doğurduğu kanaatindeyiz. Meslek komitesi toplantıları üyelerimizin geri bildirim alınması konusunda en önemli stratejimizdir. Bu açıdan toplantılara oldukça önem veriyor ve etkinliklerimizi bu bildirimler üzerinden şekillendiriyoruz. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak üye bildirimlerinin güncellenmesi ve güncel halde tutulması öncelikli görevlerimiz arasındadır.
Biliyorum.
İyi günler diliyorum. 2020 yılındaki harcamalar ve bütçe meclisimizin yetkisi doğrultusunda gerçekleşmiş ve onaylanmıştır. 2020 yılında tahmini bütçe hedefleri doğrultusunda %96 gelir gerçekleşmesi elde eden odamız meclisimizin yetkisiyle bu gelirin %85'ini üyesine hizmet olarak kullanmıştır. Odamız muhasebe birimi olarak 2020 yılında 2161 adet belge verme ve belge onay işlemi gerçekleşmiştir. 2020 yılında da üyelerimizin ihtiyaç duydukları belgeleri online olarak e-belge sistemi üzerinden almaları sağlanmış. Ayrıca online aidat sorgulama ödeme sistemi entegre edilerek üyelerimizin pandemi sürecinde odamıza gelmeden hizmet alma ve ödeme yapma imkanları oluşturulmuştur. 7256 sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunda değişiklik yapılması hakkındaki kanun kapsamında yer alan alacaklarla ilgili üyelerimizin aidat ve munzam aidat borç asıllarını faizsiz olarak ve en fazla 6 taksit olacak şekilde yapılandırarak ödeme imkanı sunulmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar. Keşan Ticaret Sanayi Odası olarak TOP akreditasyon sistemi ve kalite yönetim sistemimiz ISO 9001 ve 10002 belgelendirmelerimiz kapsamında tüm çalışmalarımızı başarılı olarak tamamladık ve A sınıfı akredite oda olma misyonumuz çerçevesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlave olarak Edirne'de tüm kamu kurum kuruluşları içerisinde ilk olarak pandemi sürecinde çalışmalarımızı bizlerin ve üyelerimizin sağlığını daha özenli olarak korumak açısından faaliyetlerimizi güvenli hizmet belgesimizi alarak akredite noktaya getirerek çalışmalarımızı sürdürdük. Bunun yanı sıra faaliyet birimim içerisinde yer alan KOSGEB destekleriyle ilgili olarak 2020 yılı içerisinde 3 adet ARGE, 8 adet üretici, 28 adet de hizmet sektöründe faaliyet gösteren toplam 39 girişimcimiz ile bölgemize 1.8 milyon TL hibe ve faizsiz kredi desteği ile finansal kaynak sağladık. Bunun yanı sıra girişimci desteklerimizin yanında nitelikli eleman desteği kapsamımızda bölgemizde faaliyet gösteren odamız üyesi işletmelerimizde 28 lisans, 17 ön lisans mezunu, toplamda 47-45 üniversite mezunu ile KOSGEB destekleri kapsamında bölgemize istihdama katkı sağladık. Yeni girişimci ve nitelikli eleman desteklerinin yanı sıra yurt dışı iş gezisi desteğiyle dünyanın en büyük gıda fuarı olan ülkemizde koronadan başlamadan önce Şubat ayında Gulfood Dubai fuarına odamız heyetimizle birlikte KOSGEB destekli olarak ziyaret ettik. Bunlara ilave olarak 8 adet odamız üyesi firmamız ile yurt içi fuar desteğinden yararlandırarak bölgesel tanıtımımıza ve üyelerimizin ticari kazançlarına katkı sağladık. İlave olarak da üyelerimizin de uluslararası standartlara ulaşması için belgelendirme desteğiyle KOSGEB desteklerinden yararlandırarak üyelerimizi faydalandırdık. Birimim dışındaki diğer bir faaliyet olan eğitimlerimizde 2021 yılı içerisinde pandemi koşullarını göz önüne alarak düzenli olarak yaptığımız galeri, emlak, hijyen ve ilk yardım belgelerimizle mesleki eğitimlerimizi toplamda 1051 kişiye mesleki eğitim belgesi sağladık. Bunun yanı sıra odamız içerisinde yıl içerisinde düzenli olarak yaptığımız kişisel gelişim ve ticari uzmanlaşma eğitimlerimiz olan pazarlama, satış konusundaki eğitimlerimizi Trakya'da yine ilk defa odamız olarak Trakya Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi İşbirliği ile online versiyonda devam yapmaya başladık. Ve finansal okuryazarlık, sosyal medya, temel muhasebe, dış ticaret, e-ticaret, pazarlama, satış, kurumsal iletişim, proje yazma gibi 8 farklı konu başlığıyla uzman akademisyen ve özel sektördeki eğitmenlerimizle birlikte eğitimlerimizi tamamlamaya devam ediyoruz.
Son olarak da Avrupa Birliği projelerimiz kapsamında odamız faaliyetleri içerisinde iki tane halihazırda kabul edilmiş Avrupa Birliği projemiz var. Bunlardan bir tanesi odamız ortaklığında Haskova, Bulgaristan'da gerçekleştiren sürdürülebilir turizm için bölgesel turizm markası 75 bin euro. Yine odamız ortaklığında bu sefer de Burgaz Ticaret Odası ile Bulgaristan'da gerçekleştirdiğimiz alternatif turizm çeşitleri projemizde 85 bin euro projelerimiz kabul edildi ve hala hazırda hala faaliyetlerini devam ettirmekte. İlave olarak mesleki eğitime katkı sağlaması açısından 2 adet Avrupa Birliği projemizi başvurduk. Bunlardan ikisinin toplam bütçesi 950 bin euro. İlki ön kabulü aldı. Yüksek ihtimalle de Mayıs ayında sözleşme imzalanıp faaliyete başlanacak. Diğeri de ikincisi de ön değerlendirme aşamasındadır. Son olarak da odamızın ortaklığında Keşan Belediyesi'nin işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz iklimlendirme uyum hibe programı kapsamında 410 bin euroluk proje başvurumuzu bakanlığımıza teslim ederek faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Teşekkür ederim.